Selamünaleyküm arkadaşlar. 18 Ocak 2025 Cumartesi günündeyiz. Köyümüzde hava bugün çok soğuk arkadaşlar. Dünden beri çok fazla rüzgar var. Ve hava bayağı bir soğuk. Şu an köy meydanındayım. Bugün Tarla Mahallesi'ni çekeceğim arkadaşlar. Şu tarafa geçeceğim birazdan. Henüz dağdan bağladığımız su dere yatağından köye yetişmedi arkadaşlar. Yağmur da pek fazla bu sene yağmadı maalesef. Kar zaten çok hafif iki kez attı, sonrasında durdu. Yunus, seni de çekeyim mi? Ha? Seni fenomen yapacağım. Ne yapıyorsun Yunus'cum? Geliyorum, spikerlik yapacaksın mı? Tamam, görüşürüz. Evet arkadaşlar, dere yatağına girdik. Gördüğünüz gibi müthiş bir rüzgar böyle yüzümüze yüzümüze vuruyor maalesef. Bayağı soğuk. Şiddetli de rüzgar var. Geceleyin sürekli o kadar şiddetliydi ki arkadaşlar, deprem oluyor diye uyanıyordum. Ev sallanıyordu böyle rüzgardan. Çok şiddetli bir rüzgar vardı. Şu anda da halen devam ediyor ama geceki kadar değil tabi. Dün gece daha fazlaydı.
Evet, dere yatağı gördüğünüz gibi kurumuş. Su halen yok. İnşallah bol bol yağmur yağar, kar yağar. Su bereketi olur. Çünkü ocağın 18'i bugün. Maalesef ki henüz ciddi manada etkileyici bir yağmur ve kar yağmadı arkadaşlar. Tabii 2 yıl önce 3-3,5 metreye yakın kar yağmıştı köyümüze. 2 yıl önce 19 Ocak'ta biz meşenin tarlalarına pikniğe gitmiştik. 21'inde de akşam üzeri bir kar hafif atmaya başlamıştı. Sonrasında 3,5 metreye kadar bulmuştu. Tabii ki takdir şüphesiz her zaman Allah'ındır. Allah'ın dediği olur. İnşallah bereketli yağmur, kar nasip eder köyümüze de. Hava güzel fakat rüzgar çok arkadaşlar. Vakit de ikindiye doğru arkadaşlar. Kısa bir süre sonra ezan okuyabilir. Tabii kıble tarafından, yağış gelen taraftan hava kararmış durumda. Yağış olabilir. Bismillah. Müthiş bir manzara arkadaşlar.
Köy meydanında başladık. Köy meydanında bitirelim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Selam ve dua ile.